I walk in the corner with the body screaming dog. Never
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte türkmcpe Skyblock SV2'de kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Bugün sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Öğretici bir video olacağını düşünüyorum. Arkada portakallı kedi vardı. Bir şeyler yardım ediyor bize de. Olsun. Siz de biraz yardım edebilirsiniz bize yani bu sürede. Arkadaşlar ilk taş stone makinesi falan yapacağız. Böyle genişleteceğiz onu. Şimdi bunları söyleyemeyeyim de uygulamaya geçelim. Hadi geçelim. Arkadaşlar chat açık, gözünüz falan kaymasın yani. Bir de bu ağacı neden kırdığımızı soracaksınız. Çünkü adaya spawn olurken burada blokların içine kalmıştım, ölüyordum, kırmak <laughs> zorunda kaldım. Şu kalanları da son sizinle kıralım. Portakallı kediye de çok teşekkür ederiz. Bize yardım etti. Şöyle hemen biraz stick yapalım. 8 tane stick yeter. <laughs> Buraya baksana. <laughs> Yeni başlamadım sanki. Bunları kullanacağım da çok kullanmam. Siz de kasabilirsiniz. Çok kolay, çok zor bir şey değil. Şimdi arkadaşlar biz şu toprakları falan kıralım önce. Şöyle. Eğilelim düşmedim. Ben en alt tabana ineceğim arkadaşlar çünkü. O yüzden buraları kırmak daha iyi. Bir de bize... Oo, bu ne? Elmas geri tepme ikili mi? <laughs> Elmasa geri tepme iki basmış lan kralım. Şurada bir kızım da ben bir sürü taş verdiği için bize taş da yapacağım. Taş kasma makinesini size göstereceğim arkadaşlar. Siz de öyle bakarak kazarsınız. Ben video çok uzun olmasın diye arkadaş bize yardım etti. Sağ olsun. Bir sürü de kazma verdi kral av. SB portakallı kedi. Bu videoyu izliyorsanız Skyblock 1'de istediğini verebilirim yani reis. Skyblock 1'de yardımcı oluruz sana da. Ya karşılıksız kalmasın. Bakalım bunun bir altı daha var mı? Bir altı daha var. Şu altı taş mı vardı, katman kayası mı vardı bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda. Ona kadar ineceğim, sonra orada taşla yapacağız. Bakalım bir kat daha inebiliyor muyuz? Son katı daha inebiliriz. Tam burası son yer, o taşlı yer. Yani in aşağı. Arkadaşlar böyle tür videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Portakal kedi de uçuş biletiyle aşağı baktı. Ne var sanki?
Tamam. Böyle yaptık. Şimdi şuradan biraz stone almamız lazım. Stone'u genişleteceğim ya. Arkadaşlar bu bölümde adayı biraz genişletip farm yapmayı düşünüyorum. Şöyle genişletelim. Şekli boş ver. Düz olsun. Arkadaşlar ben buraya genişleteyim, hemen geliyorum yani biraz zaten genişleteceğim, başka bir şey yapmayacağım, hemen geliyorum. Arkadaşlar biz portakallı kediyle adayı şöyle biraz büyüttük gördüğünüz gibi. Şöyle şimdi farmımıza ve stone makinemize geçebiliriz. Bizi biraz da huni vermişiz sağ olsun. Bayağı bir demir verdi zaten. Şimdi bize gerekli olanlar blok. Şöyle blok alalım. Sonra neydi lan? Anani lav ve su da lazım. Ben stone makinesini yapacağım arkadaşlar çünkü onunla genişletmek istiyorum. Kırık taşla uğraşmak istemiyorum yani. Zaten ipeksi basarız, o kadar Nether'e gideriz de direkt. Şöyle yapmamız gereken şöyleydi galiba. Ben şuraya yapmak istiyorum. 1, 2, 3. Burası şöyle olsa. Tamam bir dakika. Lan dur. Burası arkadaşlar biraz tık tık sesler gelebilir. Lan ne oldu? Oyun dondu. Dri bre. Oyun lan ne oluyor? Oyun dondu. Tamam. Oğlum oyun niye donuyor? 9 tane almışız bir de. Oğlum oyun çok pis donuyor. Lan çok fazla gittik, dur. 1 2 3 4 5. Tamam burası da kalsın, dur şimdi uç şeyimiz bitiyor. Lan nerede doğduk ha, tamam. Şuradan uçları alalım. Sonra burada kaç boşluk olacaktı? Şunu şöyle yapıyorduk galiba. Şuraları kırıyor muyduk lan, nasıl yapıyorduk? Arkadaşlar benden baka baka yapmayın sakın, siz araştırın YouTube'dan. Ben benim adadaki gibi yapmaya çalışıyorum, diğer adadaki. Buralara lavları koyuyorduk. Tamam. Tamam. Buradan bir boşluk, buraya da aynısını yapacağız şimdi bakalım. 2 gitmişiz, tamam.
Tamam. Yanlış mı yaptık lan? Bir dakika, yükleniyor. Yükleniyor. Burada mı? Buraya onu koysak, buraya bunu koysak, bu buraya da gelir. Galiba yanlış yaptık. Bir dakika. Arkadaşlar ben bir bakıp geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> stone makinesini yapmayı başardık. Böyleymiş yani, şuradan iki tane boşluk, burada bir boşluk, ortaya da koyuyoruz böyle. Hatta kırayım, şu an ipeksi yok, kırık taş gelecek, stone çıkıyor. Stone alacağız diye yani böyle yaparak daha çok para kazanabilirsiniz. Yani bunu full doldurur. Dur lan, yanlış. Bunu full doldururuz. Sonra satarız 20K ama biz adada kullanacağız. Şimdi stone makinemizden biraz taş kazalım. Ben biraz taş kazayım. Biraz da video üstü kırınca ne oluyor bir dakika. Üstü kırınca bir şey olmadı. Bruh moments öyle bir andır ki. Dri. Şunu da kırayım. Bir şey olmuyor. Burayı da kırayım. Gene bir şey olmadı. Burayı da kırayım. Bu ne oğlum, hiçbir şey olmuyor. <laughs> Tamam, üstü kalsın. Oğlum burada niye çıkıyor? Sen git lan. Allah Allah. <laughs> Neyse burası kalsın. Dur da şu dolduralım da. Şurası kalsın öyle. Biz oraya bir şeyler koyarız. Şak kıralım azıcık. Portakallı kedi 15 XP kısıp gelsin. Bunu ipeksi basalım, öyle kırmaya devam edeceğim. Şimdi biz gidelim tarlamızı yapmaya başlayalım. Portakallı kedi gelmiş hatta. Ne demiş? Sen beni kazmayı kullan, videodan sonra verirsin. Aynen öyle yapalım. Aynen dediği gibi yapalım. Tamamdır. Eyvallah. Bakalım ipeksi verimlilik falan var. Tamam, bir kırmaya deneyelim bakalım. Güzel kırıyor mu? Güzel kırmaz mı hiç? Tamam, bu şimdilik bize yeter. Bakalım. Geliyor, aynen güzel. Bir de buna verimlilik basarız. Şimdi buradan azıcık toprak alalım. Toprak yerleştirelim. Kova var mı burada? Kova da varmış. Suyu da alalım. Ben bugün pancar ekeceğim. Buraya gelelim şimdi farmımızı yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5'lik yapmışız. Tamam.
Şöyle ya ilk başınıza iyi para getiren stone makinesi ve farmdır. En iyileri farm zaten. Yarın da kaktüse başlarız ya da şeker kamışı da yapabiliriz ha. O biraz zor da. Kendi 50 seviyelik adamda denedim de dün yaptık. Biraz uzun sürdü. Hem de bayağı bir uzun sürdü. Şuradan bir tane daha atalım. Çünkü suları koyacağız. Şuraya full farm yeri yapacağım şu tarafı. Farmları da stone makinesine yakın bir yerde yapmayı istiyorum. Çünkü hem taş kırarken bunlar da çalışsın. Uzakta bir yerde oldu mu çalışmıyor. Ya ben stone makinesi taş kırarken şey çalışmıyor. Mesela kendi adamda. Şeker kamışı çalışmıyor. Şeker kamışını yaptım bir yeni. O çalışmıyor. Oraya AFK yeri yaptık. AFK kaldı zaten <laughs> sıra sıra artık. Bu kadar oldu. Şimdi 5 5 sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Ama burayı kıramam. O zaman şurayı kıralım. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Ulan patatesci. Ben videoya girdim mi gelirsin ha hep. Evet arkadaşlar, patates sonunda gitti. Bir 20 dakika sonra gitmeye becerdi. Patatesci mi onu da bilmiyorum ki, bir şey satıyordu ama mahalledeki herkes onu almaya gitti valla. Ananı avradını, restoran geldi. Rest gelene kadar azıcık yaparız. Arkadaşlar pancar tohumu aldık 6000 liraya. Yani yardım etti arkadaş. Siz gelin benden isteyin, ben size veririm. Sizin almanıza gerek yok. Buralara şeker kamışı ekeceğim. Buralara şey yapacağım. Pancarları ekeceğim. Pancara da iyi para veriyor. Pancarın farmını yapabilirsiniz. Yani bana oyunda ulaşın deyin. Mehmet azıcık verdi. Bir istek falan atarım. Ananı avradını, yanlış yaptık. Buraya kazıyoruz. Stone yerine koyalım. Sonra bunu buraya yapıyorsun. Bunu böyle yapıyorsun. Küçükten bir tane şeker kamışı yaptık. Yapıyoruz şu an. Video kaç dakika oldu acaba onu da bilmiyorum ki, videoyu durdurmam lazım bakmak için. Ben restarttan sonra gelemem arkadaşlar. Arkadaşlar restart bitti, geldim hemen. Çok çabuk sürüyor. Hemen şuraları kazalım. Ya dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Sokağa yakın bir yerde odam da, odada yım da. Abi patatesci bir gitmeyi bilmedi ya. Vallahi bence patatesci değildi o, bir şey satıyordu da. Neyse <laughs> bizi niye ilgilendiriyor ki bu kadar? Bruh moments öyle bir andır ki. Three. Bu ne yapıyor lan? O da bize yardım ediyor arkadaşlar.
Skyblock 2 diyeyim arkadaşlar. Adım Mehmet Abir, yani adaya gelip bakabilirsiniz falan. Ben sadece videoda oynayacağım arkadaşlar burayı. Videolarda genişleteceğim ne yapacaksam. Diğer YouTube'lar gibi video arkadaşlar, videodan önce biraz maden kastım yapmayacağım. Bırak moment öyle bir andır ki ifşalanırsın. Bu da XP'sini kasıyor. Mis mis beleş. Beleş değil aslında ama. Stone makinemiz yaptık. Bu bölümde stone makinemizi yaptık şu an. Arkadaşlar farmda su, şu su 4 blok ileriye ve 4 blok yanlara falan gitmek üzere yapılıyor. Ben de ona göre ayarladım. Siz de ona göre onlara göre ayarlarsanız daha güzel olacak. Bruh moment. Bu bitti. Biraz bundan ekelim. Hadi kardeş hadi. Şu tarlaya ekelim arkadaşlar sizler birlikte. Kemik tozu da kazabilirsin bak. Kemik tozu oyunda önemli ilk farmlara başlayanlar için ama bunda önemli değil. Karpuz farmı yapacağız bir ne zaman yaparız onunla? Yarınki bölümde karpuz farmı yaparız. Arkadaşlar bu arada bu bölüm her gün gelecek. Her gün bu bölümü atacağım. Yani yeni başlayanlar için öğrensinler diye. Şöyle bir de buraya ekelim. Tamam, mis, çok güzel oldu. Şöyle bifteğimizi yiyelim. Çok güzel oldu. Bence mukus. Burada reis taş kazıyor. Şöyle oh oh mis. Arkadaşlar beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarından için kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bu bölümde pancar tohumu ve şeker kamışı farmı yaptık. Stone makinemizi yaptık. Biraz daha adayı genişlettik. Sınırsız su kaynağımız da var şurada gördüğünüz gibi arkada hemen. Sandıkları falan aldık. Hunleri Portakli Kedi 7'de çok teşekkür ederiz. Yarınki bölümü kaçırmayı unutmayınız. Görüşürüz men.